Vesikalar konuşuyor kaynağımızın ismi. Necip Fazıl Kısakürek'e ait sayfa yüz on sekiz bir içki sofrasını anlatıyor Necip Fazıl. Celal Bayar İş Bankası Genel Müdürü ya da yeni iktisat vekili olmuş. Sofrada herhalde biraz içkinin de etkisiyle Atatürk kadehini Celal Bayar'ın şerefine kaldırıyor. Da onlarca kişi var. Kendisine Hint Müslümanlarının İstiklal Harbi'nde top tüfek alınsın diye göndermiş olduğu paranın iki yüz elli bin lirasıyla İş Bankası'nı kurdurduğu, bir o kadarını da kendi kişisel hesabına yatırıp gene bir anlamda başlangıç sermayesi yaptığı ama buna karşılık Celal Bayar'ın da hızla İş Bankası'nı geliştirerek, nasıl gelişmesin ki devletin himayesi altında, Atatürk'ü fevkalade memnun bıraktığı bir arka plan var. Şimdi bu anlatacağım olay bu arka plan bilinmeden yerine oturmaz. Mesela bazı yerlerde Atatürk Celal Bayar'ı göstererek ben buna bir çuval para verdim, o da bana karşılığında kocaman bir banka verdi demiştir. Tabii o bir çuval paranın nereden ve ne maksatla gönderildiği ayrı bir programın konusudur. Dediğim gibi bu Hint Müslümanların İstiklal Harbi'nde silah alınsın, yani harbe harcansın diye gönderdiği paralardı. Evet, şimdi bu arka plan demek orada artık ne oldu ne konuşulduysa Atatürk'ün Celal Bayar'a karşı olan olumlu duyguları tekrar coşuyor. Bunun yansıması eline rakı kadehini alıyor, ayağa kalkıyor, Celal Bayar'a doğru dönerek sen bankacılığın Allah'ısın diyor. Bir alkış tufanı. Celal Bayar ikinci bir benzerini hiçbir kaynakta, kayıtta görmediğimiz, yani Atatürk'ün ikinci bir kişiye bütün hayatı boyunca bu denli ağır bir şekilde iltifat ettiğine dair bir örnek yok. E bu eşi menende olmayan örnek altında zaten Atatürk seni sevmek milli ibadettir sözünün sahibi, heykellerin altına yazdırmış bunu. Celal Bayar da bu derece akıl almaz ölçüde onore edilmiş olmaktan ötürü öyle duygulanıyor ki o da karşılığında Atatürk'ün şerefini olmak üzere rakı kadehini eline alıyor, ayağa kalkıyor. Diyor ki sen de bizzat Allah'sın. İkinci bir hoşnutluk, ikinci bir alkış tufanı. Konumuzla ilgili yönlerine dair bunlarla ilgili analiz yapmıyorum arkadaşlar. İki sebepten bir, yani analize ihtiyacı var mı? İki, beş bin sekiz yüz on altı.